Borsa etkisi ne dersin, nasıl değerlendirirsin?
Tabii kötü başlayacağız gibi görünüyor. Dün akşam saatlerinde dediğim gibi Viop'ta piyasa açıktı ve saat 9.30 civarında bölgeye saldırı olasılığı üzerine ABC News'te geçen bir haber konuşuluyordu. Zaten ondan dolayı satışlar gelmişti. Yaklaşık %0,5 civarında bir düşüş olmuştu kapanışın üzerine. Bugün de muhtemelen aşağı doğru bir açılış olacağız. Yani dün yaklaşık olarak 9530 civarında kapattı endeks. 9530, 9520 idi, tam hatırlamıyorum. Şimdi biraz daha netleştireyim. Evet, 9520 kapatmış. Muhtemelen aşağı doğru başlangıç olacak. Burada 9400 çok önemli bir nokta. Bunun altına gel. Zaten 9550'nin altı sıkıntılıydı. Büyük ihtimalle sert bir düşüşle başlayacağız gibi görünüyor şu anda. Ancak tabii açığa satışın olmaması bizi biraz burada rahatlatıyor. Yurt dışı piyasalarda tepki çok abartılı değil. %1,5, %2'lik tepkiler artık şu anda dünyadaki volatiliteyi baz alırsanız büyük tepkiler olarak kabul edilmiyor. Açılışımız tatsız başlar. Likidite az olur. Sonrasındaki gelişmelere bakacağız ama tabii Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir durum. Amerikan piyasaları çok da ilgili olmayabiliriz burada. Oradan gelecek olan açıklamalar bizim açımızdan önemli. Ki hafta sonu geliyor. Hafta sonu riskini almak istemeyebilir yatırımcılar. Bunu da özellikle eklemek lazım. Yani hafta sonu olaylar daha mı büyür yoksa daha mı yatıştırılır bilemiyoruz. Şu anda büyük bir belirsizlik fiyatlama yapmayı zorlaştırıyor. Yani önünü görebilen bir piyasa olsa fiyatlama yapmak kolay olur. Bir sürü belirsizlik var. Bu belirsizlik içerisinde neler olacağına dair netlik olmadığı için de fiyatlama biraz daha negatif tarafta agresif olabilir. Açılışta özellikle. Sonrasında izleyeceğiz ama dediğim gibi 9400 önemli. Eğer orada tutunamazsa daha önce döndüğü seviye olan 9000 lira doğru geri çekilme. Bugün 9000'i görür demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama oraya doğru geri çekilme olasılığına dikkat etmek lazım. Yani o yüzden yukarı doğru bir tepki gelirse, bugün yukarı doğru bir tepki gelirse 9500 ve üzerinde bence ya hedge edilmeli vadeli kontratlarla endeks ya da elinizden nakit oranını biraz arttırın derim ben.
Peki abi çok
Çünkü önümüzdeki günler biraz belirsizliğin yüksek olduğu günler. Tekrar 9550 geçerse endeks bir süre para kazanmamış olursunuz ama en azından düşüşe karşı kendinizi korursunuz.
Nuri Sevgen, çok teşekkürler. Yorumun çok kıymetli. Tam da seans öncesinde tabloyu ortaya koydun. İzleyeceğiz, bakacağız. Ağzına sağlık, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Herkese iyi hafta sonları diliyorum ben de.